Az eri بشفار امك eri افتح.
Ne diyorsun la?
ياك يا ابن.
Ma barif ana Türkiye bro.
eri بشفار مرت دين عرف eri بين eri بدني هابي.
Oğuz'la konuşmaya devam et, bak bir şey yapacağım.
eri بشفار دين عرف. Bilmiyorum abi ya. Ne yapacağım ya?
Kardeşim.
Kaldır kaldır, bir dakika, bir dakika. Dur dur dur. Dur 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 dur. Bir dakika. Hatırlıyorum ama. Dur bir dakika, bir dakika. Hey, mikrofon var mı dostum? Arkadaş olabiliriz bak. Arkadaş olabiliriz. Hey. Aa, alo. Ses geliyor mu ses? Konuşuyor konuşuyor Samet abi. Ama ne diyor anlamıyorum. Arap bu. Nasıl Arap lan? Türk bayrağı var. Oğlum ismine rakı koymuş. İsmi Allah. Samet abi bu sen dikkatli ol lazım. Geçen vurdular ya beni. <laughs> Dur dur bak Allah aşkına.
Elif Beyza şu anda durmadan enerji içeceği içiyor. Kız var ya, yemin ederim kendini alkole vurdu ya bizim yüzümüzde. İçip içip duruyor kulübenin içinde. Bana Instagram'dan mesaj atsana gerçek. Dur dostlar bir dakika Allah aşkına. Abi inanamıyorum. Dostlar yemin ederim gerçek. Yemin ederim gerçek. Allah. <laughs> Evet dostlar devam. İşimizin başındayız Allah'a şükür. Müşterilerimizi bekliyoruz. Yine inanılmaz yorucu geçiyor ama değeceğine inanıyorum yani. Müthiş desteklerinizi biliyorum. 300 bin aboneye de bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde emin adımlarla ilerliyoruz. Şu an hala abone olmamış olabilirsiniz. Şöyle bir kontrol edersen her bir abonelik bizim için bu yolda çok çok önemli. Şimdiden kocaman teşekkürler, sevgiler, saygılar. Hadi bakalım gelsinler bakalım. Şehirlere. <laughs> Sakın düşme bak lütfen rica ediyorum. Çok uğraştık bu ağzımı. Boğazı var ya, gittik dostlar tas şey tarafına doğru aldık. Neydi la ora? Unuttum orayı da. Araba geliyor Samet abi, araba. Bir dakika. Oo, arabayı tam şeye bıraktı lan. No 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 no. Bir dakika. Geliyorum ulan. Geliyorum bir dakika. Dur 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 dur. Aa, bitirmedi bile Samet abi daha. <laughs> İşte bu. Yapıyoruz bu işi dostum. Selamun aleyküm guys.
Az eri بشفار امك eri افتح.
<laughs> Ne diyorsun la? Lan sen de mi Arabiksin?
يا eri بجدات eri.
Arabik.
إنك تلاش فارم بكل. افتح eri بكست مرتينك عافية.
Türk iş Türk. Ne diyorsun? Ne anlatıyorsun Türk?
eri بترك افتح.
Ne diyor la bu?
لك ياك يا ابن لك افتح.
Oğlum ne oluyor lan? What?
eri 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 بعرف eri انت eri جح.
Eri eri şu eri şu eri ana ma barif ana Türkiye bro.
eri بيشفار مرت دين عرف eri بين تلاتين eri بدني هابي.
Kanka Oğuz'la konuşmaya devam et, bak bir şey yapacağım. Konuş bakayım, devam devam bro.
Eri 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 بيشفار دين عرف Şu eri, şu hadi eri. Eri bir gitkin eri. Lek افتح. Lek açar mısın eri bir cidet?
Lan ne anlatıyor bu anasını satayım?
Ben uzaylıyım eri افتح.
Hello. Uzay.
افتح.
Oğlum uzaylıyım.
Eri kendim.
Lan sen nasıl bir trollsün?
Ana
Lan ne seviyorsun?
eri pipi eri eri.
Arada Türkçe konuşuyor, arada Türk, sen Türkçe konuşuyor oğlum.
Evet.
<laughs> Sen neden Arapça?
Tamam abi.
Suriyeli misin sen?
Yok abi ben Türk'üm ya, ben Aleviyim, Alevi.
<laughs>
Türk Alevisi.
Oğlum niye Arapça konuşuyorsun?
Eri cahş bizim ana dilimiz bu.
<laughs> Oğlum daha nelerle karşılaşacağım. Sen niye benim arkadaşımı öldürüyorsun?
Abi eri sikin.
Bu yine başka bir frekansım. Kardeşim.
Efendim.
Allah aşkına.
Efendim abim.
Bir Türkçe konuş ya. Türkçe konuş.
Abi Allah'ını seversen aç bu kapıyı.
Heh.
Bak abi rica ediyorum.
Kapıyı mı açayım? Kardeşim kapı açık buyurun. Kapı açık buyurun. <laughs> Buyurun.
Çıkamıyorum abi ya. Ne yapacağım ya?
Kardeşim. <laughs> Abi bu doğru mu? Seni buradan çıkartırım ama beni biraz böyle şaşırtman lazım. Ne bileyim. Böyle beni biraz eğlendir ya. Şaşırtma.
Twerk yapayım mı abi? Çok iyi twerk yaparım.
<laughs>
Abi gel benim tarafa doğru.
Yap bakayım.
Bak duvara doğru.
Ben iyilik meleğiyim. Dışarıda korona var. Ne yapacaksın dışarıda?
Ben
Kal işte kulübede.
eri bir virüs kul amin.
Ne?
Amin de.
Amin mi? Ben bilmediğim şeye amin demem la.
Virüsü diyorum abi yani Türkçeyle.
Oğlum ne küfür ediyor? Küfür etme. Küfür yok burada. Küfür yasak. Küfürle konuşma bak, headshot atarım ha. Ama beni vurma bak. Beni vurma, sana yardım eli uzatacağım, tamam mı? Beni vurma, sana yardım eli uzatacağım. Söz de vurmayacağım. De Kur'an. De Kur'an.
Söz abi.
<laughs> Dur dur bekle. Sakin sakin. Sıkma sıkma sakin. Ver elini, elini ver. Aynen öyle. Aynen aynen.
Ya.
Millet beni iyice bot sandı ha. Şunu da bir açıklamak.
<laughs> Samet abi bot zannederler.
Gülme.
Aranızda Samet abi bot zannedenler varmış dostlar. Lütfen <laughs> Samet abi bot zannetmeyin. Kendisi mükemmel bir oyuncu aslında. Lütfen çok rica ediyorum bakın. Kanalı bile var yani biliyorsunuz. Bilmeyenler için açıklamaya koyuyorum linki oradan bak. Neyse müşterilerimizi bekliyoruz işte biz de, ne yapalım. Samet abi bot yapıyor, ben yatıyorum. <laughs> Nasıl dostlar ya?
Tam biri vurdu. 250.
Tamam. O gördüm gördüm gördüm. Yoldan geliyor abi, yoldan. Araç müziğini nasıl kapatacaktım? Dur dur. Gerçek. Lan beni görme. What? Beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Beni görme. Bir dakika geliyorum. Lan beni nasıl? Geliyorum. Hadi oğlum. Lan. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Selamun aleyküm guys. <laughs> Bro, şlo, keke. Mik var mı mik? Oğlum bak bomba çekmeyin, bomba çek. Tamam birinizde de şey olsun ya, mikrofon olsun. Vallahi bıktım dostlar, yemin ederim bu ses açmayanlar beni. Bunu şimdi ben nasıl bir deli etsem acaba? Gel geldim hele gel. Deneme ses. Aha. Buggy geldi. Bir dakika. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ay arkadaşım.
Mermiye kafa attı lan çocuk resmen.
Hayatımda böyle saçma bir savaş görmedim anasını satayım. Kaldırıyor kaldırıyor, bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Bu sahneyi hatırlıyorum ama.
Tamam. <laughs> Dur bir dakika bir dakika. <laughs> Hey hey, mikrofon var mı dostum? Arkadaş olabiliriz bak. <laughs>
Nope.
Arkadaş olabiliriz. Hey. Aa, alo? Ses geliyor mu ses?
روح من هون.
Konuşuyor konuşuyor Samet abi. Ama ne diyor anlamıyorum.
الله يلعن دينك. روح من هون.
Aa, Arap bu. Nasıl Arap lan? Türk bayrağı var.
Arap mı? Oğlum ismine rakı koymuş.
İsmi... Ana...
Nope.
<laughs> Samet abi bu sefer dikkatli olmam lazım. Geçen vurdular ya beni. <laughs> Dur dur bak Allah. <laughs> Silahlarını yere bırakırsan.
روح من هون بلعن دينك ها. روح من هون.
Lan Arabik! Ağzını tükürdüm.
حيوان لا لا.
<laughs> Ne dedi?
حيوان لا لا.
Dur dur. Bırak bırak.
حيوان.
Hayvan mı? Ne hayvanı lan? Hayvan dedi bana bak şimdi.
جحش لا لا.
Ne diyor lan bu? <laughs> Samet abi. Buz diyarı var, bir de gelişmiş bir var. Seni gidi Arabik. Seni gidi Arabito.
Var ya bunlar, duygusuz bunlar.
Abi yalnız şu hesabın güzelliğine bak.
بدك لك وقت.
Seni gidi Arabik.
Abi hakikaten onu diyecek.
Ulan para var, petrol, Türkiye çok güzel.
Bir anlaşma yapsana şunda, hesabı verir belki ya.
Nargile.
بلعن دينك ها.
Nargile var.
بلعن دينك ها.
Nargile kebap.
بلعن شيشتك حيوان لا لا.
Bu bana küfür mü ediyor dostlar? Arapça bilenler yorumlarda lütfen belirtsin. Bir şey söyleyeceğim. Türkçe biliyor musun?
بلعن دينك ها.
Türk iş, Türk iş, Türk bayrağı var sende. Türkçe biliyor musun? Türkçe, Türkçe.
Git git
Bir şeylerden mi?
Ah!
buradan.
Suriyelilerden mi? Aha öldü.
<laughs> Garibim.
Araç araç solunda araç.
Oha. Dur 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 dur. Ben bunlara raşa gideyim mi Samet abi? Zaten bunlarla işimiz bitti. Bunu da terk edeceğim. <laughs> Dur vurmasın vurmasın vurmasın.
Yat arkaya.
Sıkıyor topik bak. Dur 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 dur. Abi Türk bayrağı var. Nick'i de şeydi. Niye o Arapça konuşuyor? Ha bunlar durmuş burada.
Buradalar buradalar.
Seni gidi topuk. Aa bak bunlar da Arabik. Arabik tatayaro. Do you hear me baby? Hey hey hey, I come in. I am Turkish professional player, come here. Gel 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 gel.
I will kill you.
Arabik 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 Arabik. Arabik Arabik. Arabik. <laughs>
Oh my God.
Aa bayağı çıktı bir de. <laughs> Arabik.
Bye bye.
Arabic, we Arabic, we can
Şılana Şılana.
Hoş geldin abi.
fucking. Salam alaikum, salam alaikum.
Aa Türkçe biliyor. Türkçe konuşuyor.
<laughs>
Nerelisin?
Salam alaikum.
Nerelisin?
Salam alaikum.
Aleykümselam. Arkadaş olabiliriz diye zannettim, arkamdaymış. O sıra dikkatim bozuldu. Yoksa vururdum onları da. Çok ilginç şeyler yaşamaya devam ediyoruz. Müthiş eğlenceli bir şekilde seri devam ediyor. Hiçbir şekilde hız kesmiyoruz. Bir sonraki sahneye devam. Geliyor Skull. Skull'u sokacağım. Toki de o sıra destekleyecek benim o adamı. Samet abi içeriye seni lootlamaya girsin. Samet abi geldi, Skull geldi.
Gördüm, anladım.
Hadi bakayım. Gel koçum gel. Gel koçum.
Geldi geldi geldi.
Samet abi en köşeye git. En köşeye git. En köşeye git ki biraz zaman kazanayım.
Ha, öyle yapayım, öyle yapayım, öyle yapayım. No.
Helal sana, geliyorum. Sakın çıkma oradan, arkadaşım beni salsın. Patlatın onu. Patlatın. La patlatın onu. Patlattım. <laughs> Helal lan. Türkler bir de. Samet abi Türkler. Aa bak. Elif Beyza. La kızı sıkıştırmışız.
Alo.
<laughs> Gelmezseniz. Hayır gelmez abi. Biz ölüyüz, onlar yaşıyor. Samet abi bu arada bak bu videoyu izlememiş belli. Çünkü Salvar Targot şu anda araba aramaya gidiyor abi. Değil mi? Bu arabaya araba aramaya gidişi. Eğer manitası ise diyor ki aşkım diyor rahat ol diyor.
Aynen direkt şey var.
Sen diyor hayatta orada kalamazsın diyor. Süper kahramanı edasıyla arkadaşlar bir araba bakmaya gidiyor. Türk kardeşimiz Salvar Targot Elif Beyza'yı kurtarabilecek mi? Keyfi yerinde valla. Enerji içeceği falan içiyor sakincene. Boost içiyor. Yalnız bunlar arabayı nasıl patlattı ya? <laughs> Evet gitti şu anda Rozhok'taki garaja baktı. Herhangi bir araç yok. Büyük ihtimal diyor ki yavrum diyor burada araba diyor kalmamış ama sen diyor çok tatlı canını sıkma. Ben de diyor. Elif Beyza şu anda durmadan enerji içeceği içiyor. Kız var ya yemin ederim kendini alkole vurdu ya bizim yüzümüzde. İçip içip duruyor kulübenin içinde. Evet Salvartar kardeşimiz. <laughs> Prensesi kurtarmak için neydi o ya? Prensesi kurtaran kurbağa mıydı ne? Öyle bir hikaye vardı da. Öyle bir şey vardı abi sanki ya. Yalnız
Prensesi kurtaran kurbağa nedir arkadaş?
abi öyle bir şey hatırlıyorum ben ya. Öyle bir muhabbet vardı.
Ben
Kardeşimiz son hızıyla geldi arkadaşlar. Şimdi arabaya bir koyacak. Aa, ne yapıyor bu ya? Sinirden arabayı duvarlara falan soktu. Kanka bak oradaki şeyi fark et ama bak. Orada oturma şeyi var. İbro.
Nope.
Al işte ya. İbro 2. <laughs> Şimdi bak buradan diyor hızımı bir alacağım diyor. Bir koyacağım ona diyor. Öf. Araba gitti. Bak şimdi. Nope. Elif Beyza diyor ki senin gibi kahramanım ben ha. <laughs> Beyaz atlı prens demiştim sana diyor. Kızım diyor bu işte bir iş var diyor. <laughs> İşin içinde iş var. Evet dostlar, kulübeye sıkıştırma serimize devam ediyoruz abi. Müşterilerimizi bekliyoruz. Yattık yine kulübemizin önüne. Ya ben üstü kapalı boğaz bulamadık ya. Biraz aslında şu anda biraz tehlikedeyim ama. Bu arada arkadaşlar bu seriyi çok sevdiğinizi biliyoruz. Biz de o şekilde devamını yapıyoruz ama lütfen biraz anlayış. Bazıları istiyor ki her gün kulübe atalım. Bu imkansız dostlar. Bir kulübe videosu bir haftada bir anca gelebilecek bir içerik. Umarım beni anlamışsınızdır diyorum. Alan geldi, rakip gelmedi. Arkada bir bot daha var. Botlar alemi. Aha araba geldi sen. Gir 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 içeri gir. Oğlum adama niye sıkıyor? <laughs> Abi yarabbim şaka gibi. Adam var ya Ramazan şeyi gibi. <laughs> İçeri hadi. Bir dakika. Çok güzelsin. Geliyorum ulan. Geliyorum. Hadi bakayım. <laughs> Selamun aleyküm guys. <laughs> Abi sen <laughs> Arkadaşımı öldürmenin bedeli.
Bu ne oğlum?
Şimdi bu hayatta her şeyin bir bedeli var ya. <laughs> Abi niye bu kadar eğleniyorum ya?
Ben buradan çıkarım bak söyleyeyim.
Kanka oradan çıkamazsın.
Ben ha oldu mu şimdi bu?
Söyle.
Yani rank kasıyordum.
Rank mı kasıyor? Ulan lan kimi sıkıştırsak rank kasıyor anasını satayım. Bu nasıl tesadüf ya? Aslında taktik var ama ne bileyim yani şimdi ikna olmam lazım, anladın mı? Beni böyle ikna edebilen çıkmadı ki daha çıkartayım ya.
Ya şunu
Gitmeden önce şöyle beni bir ikna edersen seni de yanımda götürebilirim aslında.
nasıl eğlendir? Beni çıkar da bir buradan ikna edeceğim seni. Senin isim neydi bir söylesene.
Vural. Vural benim adım.
Sen şu kulübe şakaları yapan çocuk değil misin?
<laughs> Hayır.
Bak illa bana mı denk gelmen gerekiyordu illa?
Kanka şansın böyleymiş. Ben ne yapayım yani? Sen şanssızsan bu benim suçum değil.
Bugün ne yapmam gerekiyor?
İkna...
Bir ikna etmem için bir var mı bir şey yani?
Abi bilmiyorum artık orası senin yaratıcılığına bağlı biraz.
Ne yapayım? Şarkı mı söyleyeyim? Ne yapayım ya?
Şarkı sesin güzelse söyleyebilirsin yani şimdi her yiğidin harcı değildir şarkı <laughs> söylemek.
Bana mı dedim? Bak hata yapıyorsun.
Niye? Ne alaka?
Hata yapıyorsun şu an.
Oho, beyefendi hayırdır, İbrahim Tatlıses'in oğlu falan mısın anasını?
He, İdo Tatlıses'im ben. He.
<laughs> Allah aşkına bir tane söylesene lütfen.
Hata yapıyorsun. Çıkaracak mısın? Çıkaracak mısın buradan?
Çıkaracağım lan. Çıkaracağım. Söyle çıkaracağım lan. Şarkı söylersin. Daha önce şarkı söyleyen çıkmamıştı.
Kimin öyküsü bu?
Bu benim öyküm, birazcık yaralı.
Bir dakika.
Kalbimin pek çok yeri yamalı kan. Akar kanadımdan düşer yere, yere kalanı.
Sen ciddi misin? <laughs> Abi bu ses bana çok tanıdık geliyor.
Yo, arkadan playback açtı.
Bu ses bana çok... Sen arkadan şarkı mı, arkadan kayıt mı açtın?
Nasıl tanıdık geliyor?
Doğru söyle. Yemin et de arkadan kayıt açmadım.
Hayır, hiçbir şey açmadım.
O bu Eli Türkoğlu değil, Eli Türkoğlu muydu?
Hayır, yemin ederim.
Neydi Tuğçe Kandemir'le? Şaka benim deme bana.
Ta kendisi.
<laughs> Yok artık.
Ta kendisi.
Abi inanamıyorum. İnanmam ki ben buna.
Ya lütfen çıkar beni buradan ya.
Allah aşkına bana Instagram'dan mesaj atsana gerçek. Dur dostlar bir dakika Allah aşkına. Abi inanamıyorum.
Bak atacağım ama çıkar.
Tamam at çıkartacağım. Abi bu gerçek olamaz bu arada bak. Yemin ederim gerçek olamaz.
Son bile sen kalırsan alacağım seni buradan da.
Kanka aa ölüyorum ben. Aa ölüyorum. Cana dair bir şey var mı? Allah'ım canım kalmamış.
He.
Çok üzgünüm. Dur dur dur. Allah.
Nereden atayım sana canı?
Kanka Instagram'dan bana bir mesaj atar mısın?
Al. Attım.
Lan öldüm lan.
Vural Üzül mü?
Evet kanka Vural Üzül, Vural Üzül. Bir dakika.
Mesajla attım. Şarkını da söyledim.
Bir de.
Dansını da ettim.
<laughs>
Beni çıkarmadın ha buradan. Öldün. Gittin öldün ya.
Abi eğer doğruysa bak, eğer doğruysa ama inanmıyorum buna.
Alanı öldün ya. Olmadı ya.
Telefonum dostlar bir anda kapandı. Şu anda açılıyor bakın, hatta yemin ederim. Kendi kendine kapandı. İnanmıyorum bu arada, hala inanmıyorum.
Attım ben sana mesajla attım.
Tamam.
Tanışmış olduk.
Dostlar yemin ederim gerçek. Yemin ederim gerçek. <laughs> Bak vallahi de billahi de gerçek dostlar. Şu anda
Ben gerçeğim de kanka şimdi şu kulübenin içinde ben tıkılı kaldım.
Bu arada zaten ölmesem de çıkartma taktiği yok aslında. Ben böyle insanlara şaka yapıyorum. Bu nasıl bir kısmet, nasıl bir denk gelme bilmiyorum.
Evet.
Ama çok memnun oldum tanıştığıma.
Fazla olsaydı söylemedim bak.
Eksi de yemeyeceksin değil mi? Eksi de yemeyeceksin değil mi zaten? Tamam.
Eksi yemem.
Bir sanatçıyı şu anda resmen kulübeye hapsettim ve şu anda gerçekten çok mahcup hissediyorum. Şöyle ekrana koydum dostlar, fotoğrafı gördünüz. Orada bizim tayfa bir kalp yağmuruna tutabilir mi o Instagram hesabını? Bu da bizim sana özrümüz olsun. Sevgili Eli Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni böyle kurban ettiğiniz için.
<laughs> Dostlar bir özür kalbimiz var Eli Türkoğlu için. Gerçekten şu anda hem mahcubum hem inanılmaz mutluyum. Hani çok güzel bir tesadüftü benim için. Hani sesi duyunca direkt tanıdım. Çünkü biliyorum. Parçayı biliyorum. Bu benim öyküm parçasını hepiniz biliyorsunuz bence. Gerçekten süperdi abi. Bence bu bölüm şu anda bir like patlamasını hak etti. Hiçbir şekilde hız kesmeden devam.